Bu bölümde Splitgate adlı oyunun ilk bakışını çekeceğim. Ben daha önceden oynamıştım bu oyunu. O yüzden neden çekmeyeyim dedim. Burada savaş bileti falan var işte. Yani bu silahların bir artısı falan yok, sadece skin. O yüzden öne geçmek konusunda şey işte, anladınız siz. Diğer insanlar sizin önüne geçemiyor. Yani yeteneğe bakıyorum. Şimdi çok konuştum. Ben başlatayım bir oyunu. Burada modlar var gördüğünüz gibi. Bu her sezon yeni gelen şey, öne çıkan. Burada hızlı oynatacağım bir. Takım ölüm maçı. No portal. Buna şimdi onu seçtik. Buna çeşitli silahlar var. Bir de duvarlar var. Bu duvardan diğerine geçiş yapabiliyorum bu şekilde. Q'dan ve E'den bir şeyler atıp geçiş yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Adam bana sıktı. <laughs> Bak bekleme zaten burası ya. Neresi? Vaha. Karma istasyonu. Vaha'ya geç ya. Diğer haritayı hiç bilmiyorum karma istasyonu. Yani çeşitli modlar var. Yani güzel oyun. Ben beğendim. O yüzden 6 dakika sürüyormuş. 40 öldürme. Hadi başlat oyunu artık. Bir de düşmanın portallarını bombayla kapatabiliyoruz. Bu oyunu ne zaman?
Game starts in 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3.
Team Deathmatch.
Başladık. Şimdi bak. Hop. Gördüğünüz gibi. Roket atarı alayım ben onu.
Gain the lead.
Bir de boşluk tuşundan uçabiliyoruz. Hafif bir miktar.
Nerede lan bunlar? Bir tanesi öldü.
Gain the lead.
Biraz Quake'i andırıyor oyun. Ve portal da andırıyor. Karışımı yani Quake ve portalın. Düşmanın portalına gireyim bakalım nereden çıkıyor. Öldürmedik.
5 minutes remaining. Lost the lead.
Şunu ver bakayım. Lan alamadım. Kapattım gördüğünüz gibi. Bir de yakın mesafe V'den de vurabiliyorsun, onu unutmuşum. Ne zamandır oynamadığım için. Ha, düşman orada.
Tied the leader. Lost the lead.
Lan alamadım ya. Hı. Bu adama lag mı var? Sanki ışınlanıyor gibiydi ha. Ne yapıyorsun lan? Sen de öl. Bak. Lag var bunda. <laughs> Allah'ım ya. Lan. Benim portaldan vurdu değil mi beni? <laughs> Ha, bir de açtım portalı şeyden kapatabiliyordun sanki. Geri. Yanlış hatırlamıyorsam. Lan. O da benim arkamdan geldi. Biz 16, onlar 22 değil mi? Ha.
Demek oradaydı, gördün değil mi? Seni uyanık yaptı. Öyle geberirsin sen. Lan. <laughs> Saklanmış köşeye. Bir tanesi portaldan sıkıyor. Sen nereye sıkıyorsun lan bana öyle? Lan. Bazukayla gelmiş. İlla ben de mi sniper'cılık oynayayım? Orada orada.
Kingslayer.
Lan öldüremedim ya. Şimdi demek. Öldüremedik. Neyse ki asist attı ha. Ne?
1 minute remaining.
Arkamdan gelmiş. <laughs> Oyun bitti.
Game over.
Kaybettik. Bizimki de çok salaktı ya. Geçtim portal hangi tuştan kapatıyorum ben unuttum onu ya. Ama şey öğretici oynarsanız muhtemelen öğrenirsiniz ya. Orada anlatıyordu. Neyse 8 adam 11 adam öldürmüşüm yine iyi. Yavaştan çıkalım. Da böyle bir oyun işte. Böyle çekeyim dedim. Beğenirsiniz oynarsınız ya. Neyse hadi sonraki bölümlerde görüşürüz. Yapacak bir şey yok.